Sivas Tomurcuk TV'den herkese iyi akşamlar. Bugün 21 Şubat 2024 Çarşamba. Ben sunucunuz Irmak Islaoğlu. Günün gelişmeleriyle haberlerimize başlıyoruz. Bugün mutlu bir günümüz. Milli Eğitim Müdürlüğümüz televizyon stüdyosu kurdu. Valimiz Sayın Doktor Yılmaz Şimşek ise televizyonumuza konuk oldu.
Da sizleri ziyaret ettik biliyorsunuz. O zaman sanıyorum bir koridordaydı burası. Buraya mı taşındı bilmiyorum. Daha da güzelleşmiş bir stüdyo olma yolunda ilerliyor. Biz de dediğim gibi ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Sizlere yayın hayatınızda başarılar diliyorum.
Sayın Valimiz, biz çocuklara ne gibi öğütleriniz var?
Çünkü şu anda hayatın başındasınız. Kendinizi şöyle düşünün, bir duvarın temelleri gibi, bir binanın temelleri gibi. O temel ne kadar sağlam olursa onun üzerine çıkılan bina da o kadar dayanıklı olur, o kadar sağlam olur. Depremde işte veya diğer her türlü gelebilecek, maruz kalabileceği tehlikelere karşı dayanıklı olur. Onun için sizlere öncelikle derslerinize iyi çalışmanızı tavsiye ediyorum. Derslerinize günü günü programlı çalışın. Ödevlerinizi aksatmayın. Bugünün işini yarına bırakmayın. Derslerinizde başarı tek başına yetmez ama aynı zamanda çok kitap okuyun. Kendinizi geliştirmek açısından. Yine mutlaka yabancı dil öğrenin. İngilizce meselesini mutlaka halletmiş olmanız gerekiyor. Tabii ekstra bir yabancı dil olursa daha da iyi olur ama öncelikle şu anda İngilizce dünyadaki geçerli dil. Bunun yanında sağlığınıza dikkat edin. Dediğim gibi bu beden bize emanet. Bunu ne kadar biz buna iyi bakarsak, şimdiden kendimizi ne kadar güzel bir şekilde beslersek diyelim, faydalı gıdalar alırsak, ileride de sağlıklı bir bedenimiz olur. Sağlam kafada sağlam vücutta bulunur biliyorsunuz. Dediğim gibi besinlerimize dikkat edeceğiz. Aldığımız gıdalara, sağlığımıza dikkat edeceğiz. Yine bir taraftan da spor yapın. Mutlaka bir sporla uğraşın derim. Bir de bir hobiniz olsun mutlaka. İşte bu resim yapmak olabilir, bir müzik aleti çalmak olabilir. Bir de hobiniz olsun. Tavsiyelerim bunlar.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Başarılar diliyorum.
2B sınıfından Fatma Zehra Alaslan arkadaşımızın Sayın Valimize mektup yazdı. Valimiz de onu ziyaret etti.
Bu her yerde mi var?
Evet, evet.
Ne?
Ders çocukların bilmeleri gereken kelimeler, eş anlamlı kelimeler, zıt anlamlı kelimeler.
Yani her ders farklı mı?
Görsel.
Yok.
Bu çocuklar yer değiştirerek oturuyorlar her gün zaten hepsi her sırayı görüyor.
Her sıra.
O yüzden.
Yani mesela bu Türkçe ile ilgili, o matematikle ilgili.
Matematikle ilgili, evet. Hayat bilgisi onlar.
Yani şu anda ne dersi var?
Şu anda hayat bilgisi.
Hayat bilgisi.
Evet.
Evet, nasılsınız?
Zühra gelir misin? Zühra'nın resmini velimize gönderir misiniz? Valimizle çekmiş olduğu resmi.
Tabii.
Hangisini?
Gel bakalım. Gel, az önce çok seviyorum diyen hanım kızımız. Gel bakalım. Gel. Hilal bunu ulaştırırız.
Şurada çektiler gel.
Sonra hepinizle birlikte orada çekineceğiz.
2B sınıfından Fatma Zehra Alaslan arkadaşımız Sayın Valimize mektup yazdı. Valimiz de onu ziyaret etti.
Seni biraz tanıyabilir miyiz? Ben Fatma Zehra Alaslan. Sayın Valimize yazdığım mektuptan neler geçiyordu? Sınıfımızı çok temizlediğimizi, benim çok fazla sevdiğim tokalarımı taktığımı, sonra geleceği için çok mutlu olduğumuzu, heyecanlandığımızı yazıyordu. Bugün Sayın Valimiz geldi. Bunun hakkında neler düşünüyorsun? Geldiği için çok mutluyum. Ona teşekkür ediyorum. Kendim de çok mutluyum. Teşekkürler. Rica ederim.
Tomurcuk TV kurulduğu günden bu yana ilgiyle izleniyor. Yeni stüdyomuz da artık bizlere hizmet verecek. Tomurcuk TV marka oluyor. 100'e yakın program ve onlarca çekimle haftanın 5 günü yayın yapan kanalımız pek çok insan tarafından çok beğeniliyor.
Yeni televizyon stüdyomuz kuruldu. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Biz bu ülkenin geleceğiyiz.
Bugünlük haberlerimizin sonuna geldik. Yüreğinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. İyi akşamlar. Geceye bir sanat eseri bırakalım mı?
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay.